Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık pizza poğaçalar hazırlayacağız. Evet, kabımıza ılık suyumuzu alıyoruz. Ilık sütümüzü alıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Ayçiçek ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Şekerimizi ekliyoruz. Bir paket kuru maya ekliyoruz. Şekerimizi tamamen mayamızın aktifleşmesini sağlamak için ekliyoruz arkadaşlar. Birkaç dakika karıştırıyoruz. Mayamız eriyene kadar karıştırıyoruz. Bu kadar yeterli. Artık unumu ekleyeceğim. Unumuzu her zamanki gibi kontrollü şekilde ekliyoruz. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Tuzumuzu ekliyoruz. Ben ilk etapta unumun yarısını ekleyeceğim. Yoğurmaya başladıktan sonra kıvamına göre un takviyesi yapacağım. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Artık yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu toparladıktan sonra en az 5-6 dakika yoğurmayı bırakmayacağım. Hamurum özleşene kadar, yumuşacık bir hamur olana kadar sürekli yoğuracağım arkadaşlar. Bu işlem çok önemli. Hamuru yoğurdukça elimdeki hamurlar tamamen bırakacak kendini ve çok güzel bir hamur elde edeceğiz. Azar azar unumu ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda bütün ölçüler açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi elimi tamamen bıraktı hamur. Çok güzel bir hamur elde ettim. Elle yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı yumuşacık ipek gibi hamur oldu arkadaşlar. Bu şekilde olunca artık yoğurmamıza gerek kalmıyor. Hamurumun üstünü temiz bir mutfak örtüsüyle kapatacağım. Kenara alacağım mayalanması için.
Hamurum kenarda mayalanırken ben üzerine dizeceğim malzemelerimi doğrayacağım. Benim dolabımda dolmalık biber vardı. 2 adet dolmalık biber doğrayacağım. Charleston biber, sivri biber, hepsi de olur arkadaşlar. Hangisini kullanmak isterseniz o şekilde yaparsınız. Üzerine dizeceğimiz malzemeler tamamen sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Neyi seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Bütün malzemelerimi bu şekilde ince ince doğrayacağım. Ben sosis, biber ve zeytin kullandım. Bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Birbirinden güzel tariflerim için zil sesini açık tutmayı unutmayalım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Evet, sosislerimi de ince ince doğradıktan sonra zeytinlerimi doğruyorum. Ben yeşil zeytin kullandım. Siz isterseniz siyah zeytini kullanabilirsiniz. Neyi seviyorsanız onları kullanabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bütün malzemelerimi doğradım. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. 30 dakikanın sonunda 2 katına çıktı hamurum. Yumuşacık hamur elde ettim. Hamurumun havasını almak için içe doğru katlıyorum. Bir taraftan yanımda yağlı kağıdı sermiş olduğum tepsimi hazırladım. Tezgahı hiç bulaştırmadan kabımın içinde poğaça hamurlarımı koparıyorum elimle gördüğünüz gibi. Hamurum o kadar güzel oldu ki hiç elime yapışmıyor gördüğünüz gibi. Fazlalık kısmını yine parmaklarımla kopartıyorum. Portakaldan biraz küçük olacak şekilde bezeler hazırlıyorum. Evet, bu büyüklük gayet iyidir arkadaşlar. Ne büyük, ne çok büyük olsun, ne çok ufak olsun, bu büyüklük gayet iyidir. Bu şekilde bütün hamurlarımı hazırlayacağım. Bu arada ben fırınımı açtım arkadaşlar. Isınıyor. 180 derecelik fırınımıza vereceğiz.
Toplamda 2 tepsi poğaça hamuru elde ettim. Toplamda 12 adet poğaça hamuru elde ettim. Miktarı azaltıp çoğaltmak tamamen size bağlı arkadaşlar. Tepsimin birini kenara kaldırıyorum ve diğer tepsime malzemeleri kenara alıp pizza poğaçalarımı hazırlayacağım. Salçalı sos yaptım ben böyle arkadaşlar. Salça, kekik ve birazcık su ile salçamı açtım. Poğaça hamurlarımın orta kısımlarını parmaklarıma bastırıyorum ve düzleştiriyorum. Malzemelerimi yerleştireceğim o kısımları arkadaşlar. Parmaklarımız da gayet güzel açılıyor. Ama isterseniz bardak altıyla da yapabilirsiniz. Ben parmaklarımla daha kolay olduğu için parmaklarımı açtım arkadaşlar. Şimdi sosumdan bütün poğaça hamurlarıma döküyorum. Çok dökmeyin arkadaşlar. Sadece orta kısmına sos süreceğiz. Kenar kısımlarına sos sürmeyin. Kenar kısımlarına yumurta sarısı süreceğimiz için sadece orta kısımlara sosu sürüyoruz. Tam ölçülü pizza poğaçalarım harika oldular arkadaşlar. Lezzet garantisi vererek mutlaka benim tarifimle yapmanızı öneririm. Evet, şimdi birer tutam kaşar peyniri ekliyorum soslarımın üstüne. Ve şimdi malzemelerimi diziyorum. Tamamen isteğinize bağlı, nasıl istiyorsanız o şekilde dizebilirsiniz. Malzemeleri dizerken bastırın arkadaşlar. Fırında pişerken dağılma olmasın. Bol malzemeli harika pizza poğaçalar elde ettim arkadaşlar ben.
Evet, bütün pizza poğaçalarımı hazırladım. Kenarlarına yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarımın içine bir çay kaşığı şeker ilave ettim. Daha güzel kızarmasını sağlayacaktır. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim arkadaşlar yumurta sarılarımı sürdükten sonra. Çok kolay pişiyor. Yaklaşık 20 dakikanın sonunda bir tepsim pişti. İkinci tepsim de 20 dakikanın sonunda pişti. Toplamda 40 dakikada poğaçalarım pişti benim. Tabii ki bu tamamen her fırın ayarı, ısısı değişebiliyor. Kontrollü şekilde pişirelim. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişirdim ben bütün poğaçalarımı arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Tadı da çok lezzetli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu hamurum. Bakın arkadaşlar nasıl da güzel. Bastırıyorum ve kendiliğinden nasıl sünger gibi bir hamur elde ettik. Çok güzel, yumuşacık, harika pizza poğaçaları elde ettik arkadaşlar. Bol malzemeli, yumuşacık hamuruyla şahane bir lezzet oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar peynirin o güzel uzaması, içi de çok güzel oldu. Çok güzel, harika poğaçalar oldu arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.